İyi günler arkadaşlar. Bugün Sketch Tool'un ikinci dersini anlatmaya başlayacağız. Yuvarlak kenarları bulunan nesneleri yapmayı anlatacağım. Sketch Tool'u kullanarak yapacağız tabii ki bunu. Öncelikle Sketch Tool çalışmamıza basıyoruz ve boş bir yüzeye geliyoruz. Normal bakın burada mor renkte bir eksenimiz var. Bu ekseni kullanmak istiyorum. Öncelikle buradan başlayarak bu şekilde bir düz yüzey yukarıya kadar götürüp sonra nesneyi bu şekilde tamamlıyorum. Çalışmamın üzerinde şu bölümleri, yuvarlak yapmak istediğim bölümleri seçiyorum. Seçtikten sonra bakın burada yuvarlak nesnesine bastığımız anda bizim için otomatikman nesne bu şekilde yuvarlak hale geliyor. Sketch bitir diyelim. Bizim burada bakın bir nesnemiz oluştu. Bu bölgeleri yuvarlak olan. Aynısından kopyalıyorum ve kopyaladığım nesneyi aynalamaya basarak ters yönde aynalamasını yapıyorum. Ve ok tuşlarıyla bunu kaydırıyorum. Şimdi bu iki nesneyi seçip birleştiriyorum. Bu şekilde bir nesnemiz oldu. Sonra bu nesneyi doksan derece döndürüyorum. Dikey konum alıyorum. Bir çam ağacına benzer bir nesnemiz oldu. Kalınlığını iki birime düşürüyorum. Evet. Şimdi bu nesneyi kopyala komutuna basarak tam altı üç yüz altmış derece döndüreceğimizi düşünürsek otuz altı kere buna basmamız gerekecek. Evet, basarak nesneyi tamamlayana kadar devam ediyoruz. Evet, bakın bu şekilde bir nesne elde etmiş olduk. Mesela bir su şelalesi bununla rahat bir şekilde yapabiliriz. Ve ondan sonra bu nesneyi seçip grupluyoruz. Evet, şimdi de sizinle beraber bir çikolata tabağı hazırlayalım. Sketch nesnemize basıyoruz. Eskiz bölümüne geçiyoruz. Şimdi burada bakın mor çizgimiz var. Şimdi bunun için buradan başlıyoruz. Şöyle geliyoruz. Biraz daha böyle gelmek istiyorum. Bu şekilde.
Evet, burada ilk bölümü oluşturduk. Bakın şimdi yuvarlak olmasını istediğimiz bölümleri hemen alıyoruz ve seçiyoruz ve yuvarlak komutuna basıyoruz. Bastığımız zaman bizim için bu noktaları yuvarlıyor arkadaşlar. Hoşumuza gitmeyen noktalar olduğunda bunları tekrar düzenleyebiliriz. Şimdi önce eksizi bitirelim. Bitirdikten sonra bakın üstten baktığımızda tabağımızın bu alt kısmını oluşturduk. Şu şekilde oluşturduk. Şimdi öncelikle kalınlığını iki birime düşürelim. Sonra aynı nesneden kopyalayıp hizalaya basıp tabağın diğer kısmını oluşturalım ve onu kaydırarak bu şekilde şu hale getirelim. Sonra bunu birleştiriyoruz, grupluyoruz. doksan derece yukarı kaldırıyoruz. Şimdi artık sıra döndürerek tamamlamaya kaldı. Öncelikle kopyalaya basıyoruz. Kopyala yaptıktan sonra döndür komutuna basarak altı derece döndürüyoruz. Tekrar döndür komutuna basarak tabağın tamamlanmasını sağlıyoruz. Bakın gayet güzel bir çikolata tabağımız oldu. Evet, boyutunu biraz büyütelim daha güzel görünmesi için. Çikolata tabağımız gayet güzel bir şekilde tamamlandı. üç boyutlu yazıcıdan çıktı verip masalarda güzel bir şekilde kullanabiliriz. Bugün arkadaşlar Sketch Tool ile süs eşyaları, yuvarlak e, kenarlı süs eşyaları yapmayı anlattık. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Biz sonraki derste Sketch Tool'un daha karmaşık özelliklerini anlatmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam ediniz. Teşekkürler.